Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar göstereceğim sistem PS3'ünüze hem FAT32 formatlı hem de NTFS formatlı USB'yi görecek şekilde ayarlayacağız. Bunun normalde ayarı var ama kimse bilmiyor. Bunu gösterelim. Öncelikle Enable Hen yapıyoruz hen olanlar için. Sonrasında multimanimize giriyoruz arkadaşlar. Bu arada Abdullah Yetkin kardeşime de çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu bilginin asıl sahibi kendisidir. Ona gerçekten buradan selamlar iletiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar multimanimiz açıldı. Hemen en sola geçiyoruz. En solda arkadaşlar yapmanız gereken öncelikle Switch to Multiman Mode yapmanız gerekiyor. Bunu yaptığınızda Multiman tekrar açılıp kapanacaktır. İsterseniz birlikte yapalım. Switch to Multiman Mode diyelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Multiman tekrar kapanıp açıldı. Evet, Switch to Multiman Mode yaptık. Şu an Cobra olarak gözüküyor. Ve yukarıya geliyoruz. Gördüğünüz gibi biraz önce FAT32 ve NTFS, sadece NTFS yazıyordu. Şimdi FAT32 ve NTFS yazıyor. PFS driver'ı güncelliyoruz arkadaşlar. Bunu da onaylıyoruz. Evet. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Şimdi driver'ınızda ne varsa FAT32 formatlı. Benim şu an driver USB'm takılı ama içerisi boş olduğu için şu an bu ne? Böyle bir şey geldi ama. ISO formatlı oyunları da açıyor. Her neyse. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çözüm yolu. Ama her seferinde de bunu yapmanız gerekiyor. Açmanız gerekiyor. Yani PS3'ü kapatıp açtığınızda tekrar yapmanız gerekiyor yani baştan, ama kolay bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi Switch to MMC mode artık adı neyse. Sonrasında PFS Driver FAT32 ve Driver güncelliyorsunuz. Bu kadar.